Akılla bir konuşmam oldu dün gece. Sana soracaklarım var dedim. Sen ki her bilginin temelisin. Bana yol göstermelisin. Yaşamaktan bezdim, ne yapsam dedi. Nedir dedim bu yaşamak? Bir düş dedi. Birkaç görüntü. Evi barkı olmak nedir dedim. Biraz keyif etmek için yıllar yılı dert çekmek dedi. Bu zorbalar ne biçim adamlar dedim. Kurt köpek çakal makal dedi. Ne dersin bu adamlara dedim. Şerefsizler, kafasızlar, soysuzlar dedi. Benim bu deli gönlüm dedim, ne zaman akıllanacak? Biraz daha kulağı burkulunca dedi. Hayyam'ın bu sözlerine ne dersin dedim. Dizmiş alt alta sözleri, hoşbeş etmiş derim dedi. Ben olmayınca bu güller yok, ben olmayınca bu selviler yok. Kızıl kızıl dudaklar yok, mis kokulu şaraplar yok. Sabahlar akşamlar yok, sevinçler tasalar yok. Ben düşündükçe var dünya, ben yok, o da yok.